I've seen a lot of change, been through
Evet arkadaşlar, herkese
things are not the same
Günaydın.
günaydın, bize günaydın. <laughs> Çünkü sabahın körü. Şu an Nazilli'ye doğru yola gidiyoruz. Diyeceksiniz ki Nazilli'de deniz mi var? Bu sefer balığa değil, kahvaltıya gidiyoruz. Hemen bu tarafı gösterelim.
<laughs>
Sağ kulvarda Arzu Hanım görülebiliyor mu? Sol kulvarda Yasemin Hanım ve arabayı kullananlar da hemen onu da gösterelim.
Arabayı kullanan
Şöyle Mustafa abi.
biraz daha yakından çek, burnumuz güzel çıksın.
<laughs> Al.
Bu sefer şoför koltuğunda değilim.
<laughs> Evet, bu sefer arabayı kullanan Mustafa abi. İstikamet Nazilli. Peki Nazilli'ye niye gidiyoruz?
Menderes'e.
<laughs>
Bu sefer tatlı su balık
Hayır arkadaşlar.
Kahvaltı sofrasında tatlı su balığı avlayacağız.
Erhan abi var Nazilli'de. Mustafa abinin eniştesi, yani ablasının eşi.
eniştesi.
Çok uzun zamandır işte gelin bir gün muhakkak bekleriz falan mevzusu vardı. Bu arada evet, tanışmak istiyorlardı.
Yüz yüze tanışmak istiyorlar.
Bu vesileyle de hem bir kahvaltı yaparız hem bir otururuz falan demişlerdi. Hadi falan oldu. Biz de yollara düştük. Ama nasıl bir hava?
Yollara düşmedi.
Yani
Akşamdan gidemeyiz herhalde dedik.
10 kere karar
<laughs>
Hava
değiştirdim.
Tabii o ayrı.
şartlarından dolayı.
Detaylara çok girersek o uzar gideriz. Şimdi öyle şiddetli yağmur bekleniyordu ki sabah da öyleydi. Ya bu yağmur bu şeyde de zor olur gitmeyelim demişken bir an sabah telefon, hadi ben geliyorum dedi Mustafa abi ve çıktık yollara. Şu an yollardayız. Nazilli'ye doğru gidiyoruz. Bakalım bugün bizleri neler bekliyor. Instagram'dan bizleri takip etmeyi, YouTube'dan da abone olup videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizle her geçen gün daha da büyüyoruz. Hadi bakalım bugün bizi neler bekliyor.
Evet.
Otur çayını al hemen.
Mustafa abinin ablasının evindeyiz.
Neredeyiz biz?
Şöyle kızımız, torun. İnci abla, merhaba.
Merhaba ablacığım.
Çok teşekkür ederiz, evinize bizi misafir ettiniz.
Çok memnun olduk.
Erhan abiyle de yüz yüze tanışmak nasip oldu sonunda.
Merhaba. Hoş geldiniz, sağ olun. Şeref verdiniz.
Bu arada bizim iki tane işe yaramaz masanın başında.
Hoş geldiniz efendim.
Sana diyor ikisi, ikisi bir sensin.
<laughs> Sana diyor sana. Yok, Taner de sana diyor işte.
Ya ben ya ne yaramıyorum?
Valla ellerinize sağlık. Çok zahmet verdik size.
Yok yok.
Bugün balık yerine masada karnımızı doyurma modundayız.
Oo. Bugün neler tuttuk? Ceviz tuttuk, işte patates salatası var, işte tere var orada, peynir var, bal var, reçel var.
Erhan.
Bayağı bir şey tuttuk yani.
Hani çatal Erhan Bey?
Sen bizi seyrediyor musun devamlı? Doğru mu?
Evet.
Artık kendini de seyredebilirsin yakın zamanda.
Bak sen yakın zamanda kendini de seyredersin, tamam mı?
Yani gerçekten Cüneyt
Hatta arkadaşlarına da söyle.
Tabii.
amcamlar dedi. Vallahi bir şey söylemedim.
Ha. Şey yap, benim için güzel yorumlar yap.
<laughs> Bence güzel yorum bulabilir misin?
Neyse.
Hani bilemiyorum ama artık sen bilirsin.
<laughs> Bak bak hiç hiç direkt yemeye başladı.
Ne yapayım? Allah Allah.
Ya bir herkes otursaydı ya.
Neyse millet, biz karnımızı doyuralım yoksa Mustafa abiden bize bir şey kalmayacak.
Ya aç karnını doyuracak ama masada bir şey bırakmaz diye korkuyoruz biz.
Yok, o Taner'e mahsus.
Hadi bakalım. Hadi hadi afiyet olsun.
Taner duymasın değil mi?
Mustafa abi bir sonraki kahvaltıyı ayarlamaya çalışıyor.
Şimdi nereden baksan ayın 15'inden sonra bir Ankara'ya gider geliriz. Ondan sonra bak geliriz. Kahvaltıya geliriz. Balıklar bizden. Orada bir şey mangal yaparız.
Marketten mi alacak balıkları? Marketten mi alacağım balıkları?
Kahvaltının ana temasına geldik. Ne? Kahve 6'ya bu.
Çekimlere devam.
Bitti ve kahveye başlayacağız. Kahve içeceğiz. Hazırlıklar devam. Az sonra 40 yıllık hatırı olacak bir kahve içeceğiz inşallah.
Tabii bu balığı gidemedik bugün de. Bir Nazilli'ye kahvaltıya gelelim dedik. Ama tabii ki akşamleyin geri döneceğiz.
İnci ablamın ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş her şey.
Tamam.
Eren abinin de kesesine bereket.
Hadi bay bay.
Soframızda çok sağ olsunlar. Kuş sütü eksikti sadece.
Şükran ablam diyor ki benim selamımı almıyorsunuz diyor canlı yayında.
Hiç görmedim. Hiç görmedik.
Vallahi fark etmiyor olabiliriz. Kusura bakmayın.
Üstümüze kusura bakmayın. Mutlaka bundan sonra anlarız.
<laughs>
Ablacığım acaba sizin nick ne? Şimdi bazı nickleri tanımadığımız için bilemiyoruz.
Şükran ablacığım senin nickini yerim ben bak. Adres, şey,
İsim ne?
isim.
Şükran Sayın. Ama öyle çıkmıyor Instagram'da Seda.
Tamam. İyi şey yaparız.
Bakarız şimdi.
Hallederiz.
Ben bundan sonra izlese de izlemese de Şükran ablaya selam söyleyeceğim.
Aynen. Çünkü yatırım bizim için çok önemlidir.
Bak ya.
Yatırım yapıyoruz şimdiden. Şükran ablam iyidir. Kahvaltı, İnci'nin kahvaltısı ne olacak?
Ya, yani bu arada YouTube için çekim yapıyorum ben.
Oho.
Orada bol miktarda bu anları görürsünüz. Şöyle daha yaklaştırayım.
Aynen. Bu ablam kendisi zengindir.
<laughs> Selamlar.
Bu eniştem köy ağasıdır.
<laughs>
Bunu vereyim mi abla?
Hadi bakalım. Hadi öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.
Şimdi muhabbet esnasında şey dedik. Ha şeyde bir sandalye var biliyor musunuz dedik. Şu üç harflerden biri. Hani 100 falan da deniliyor ya. O akıllarına arkadaş hemen 101 oynamak geldi. Dediler ki aa var mı okey takımı var. Arkadaş biz buraya muhabbet etmeye, kahvaltıya, gırgıra, şamataya geldik.
Niye sen iki işi aynı anda yapamıyor musun?
Yani iki işi aynı anda yapmakla 101 arasındaki bağlantıyı kuramadım ben.
Bak hem konuşabiliyorsun hem oynuyorsun.
Ve aynı zamanda çekim de yapabiliyorum mesela ben ama mevzu o değil.
Bak onu da yapabiliyorsun.
Yani buraya biz bunu ya 101 <laughs> oynamaya mı geldik kardeşim ya? Allah Allah.
Allah'tan söylemedin.
<laughs> Hiç söylemedi. <laughs> Yani <laughs> nereden nereye konuyu bağladılar, tuttular.
Abi buraya yerleştirsene.
Şu an 101 oynuyoruz arkadaşlar.
Bir yerlerde eksik mi var?
Neyse birazdan da takım yapıp bağlayacağız. İnşallah fırsat bulursak onu da Erhan abiye hediye edeceğiz.
6 mı? 6. Yok 7.
Yedi bu.
Güzel avlarda kullanması dileğiyle edeceğiz.
7.
Kim
8.
Tamam bu doğru.
yeniyor kim?
8 burası.
Mustafa abi kim yeniyor?
Efendim? Biz yeniyoruz tabii ki canım.
Tabii her zaman biz.
Ha.
Bir şey.
Evet, çekim <laughs> başladı. Cüneyt çok uzatacak biliyorum, o yüzden. Ellerinize sağlık, her şey için çok teşekkür ederiz. Yemekler mükemmeldi.
Afiyet olsun.
Tatlımızı da yedik.
Afiyet olsun.
Onun üstüne işte Mustafa Bey ayakta dikiliyor. Bir işe yaramıyor ama olsun.
Ben tarif edeceğim.
Ha.
<laughs>
Neyse, Erhan abi için takım yapacağız.
Evet.
Bahaneyle siz de görmüş olun istedik.
Evet. Şimdi buraya gelmişken böyle boş boş gitmek olmazdı. O yüzden de T düğümlü paternoster değil, hırsızlı bir takım yapacağız arkadaşlar. Çok kolay, çok basit ama inanılmaz kullanışlı, çok da verimli olan bir takım olacak bu. Tamamen mırmıra yönelik, biraz daha böyle mırmır ve benzeri balıklar için yapacağımız bir takım olacak. Burada 3 numara çapraz uzun pala iğne kullanacağız. Şöyle kalp yapalım bunları. Aa, kalp.
Markası önemli mi?
Markası önemli değil. Uzun pala çapraz.
Yok, sordum sadece.
Yani şöyle <laughs> iki tane. 3 numara bunlar. Sonra klips. Sonra fır döndü. Sonra kurşun. Sonra şöyle 0.40'tan yapacağız ama 0.35'ten 37, 38 bunlardan da rahatlıkla yaparsınız. Hatta oradan yaparsanız bu büyüklükteki iğne için daha da iyi olur. Yani 35, 36, 37, 0.37, 0.38 daha iyi olacaktır arkadaşlar. Şöyle nasıl yapacağız? Hemen onun tarifini yapalım.
Asistanlık yapayım, şöyle tutayım ben.
Şuradan bir kulaç yaptık. Sonra bu uzunluğu için olacağından böyle biraz daha uzatıyoruz şuradan. Bir kısım daha şöyle bir yarım kulaç daha falan bakayım.
Hadi bakalım.
Evet, şuradan bir yerden keseceğiz artık.
Ben tuttum.
Sıkı tut, kaçmasın.
Tamam canım.
Şimdi ne yapıyoruz? Gözlüğü takıyoruz. Telefon çalıyor gibi geldi. <laughs> Neyse. Devam etmez inşallah.
Açlıktan da.
Şöyle ne diyelim, 40 santim kadar bir alan bıraktık ve bunu İkiye katlayacağız. Hatta bunu biraz daha şöyle kısaltalım. Şurada 20 santim kadar bir mesafe bırakacağız arkadaşlar. Çok fazla değil. Çok da kısa değil. Burada 20-25 santim bir pay bırakıyoruz. İki kat. Şöyle göstereyim. Şuradan görün. İki kat yaptık. Buradan payımızı ayırdık. Şu bakalım kalana, bu bizim işimizi görür. Şuradan bakın.
Kasa.
1, 2, 3 ve 4. Bu ne düğümü? Anam babam düğümü demiştik biz buna yıllar önce.
Kasa.
Yani normal bildiğimiz herhangi bir düğüm. Mutlaka ıslatın. Şöyle güzelce sıkıştırın sonra tamamen düğüm burada otursun arkadaşlar. Güçlü bir şekilde sıkıştırın. Sonra buradan şuradan tuttuk. Buradan 1, buradan da 2. 2 kat yaptık. Bu da şu demek. Buradan bir köstek ayarlayacağız. Yani buradan daha uzun ya da kısa değil. Şu uzunlukta olacak. Bunun olması için de yapmamız gereken, şöyle yaparsak bunu kısaltmış oluruz. Ne yapacağız? Buradan bu kadar yapacağız arkadaşlar. Şöyle bu alt köstek daha uzun olabilir. 60-70 santimlerde olabilir. Onun için de şu şekilde uzatıyoruz ve buradan aynı düğümü yapıyoruz. 1, 2,
İstersen ben sayayım. 3,
3, 4.
4. Maşallah.
Bunu da ıslattık. Diğer köstek için de burayı sıkıştırıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Üsttekine geçiyoruz. Şimdi ikisinin arasında şöyle şu kadarlık bir fark kaldı. Yani şöyle düşünün. Şu havlunun genişliği. Bu havlu ne kadar? Şu 1, şöyle şuradan diyelim. Şu 2, 2,5, yani 50 santim bu 50 santim zaten.
50 santim o avlu. Evet.
Yani 50-60 santim bandında bir mesafe bıraktık. Şimdi neresi neresi? Şöyle kontrol ediyoruz. Baktığımızda alt ve üstü ayarlayacağız. Burası alt, burası da üst olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra beyazda görebilecek misiniz bilmiyorum aslında. Koyu renk bir şey aradık ama çok bulamadık.
Şunu şöyle yapabilirsin.
Şurada göstereyim hemen. Burayı düğüm yaptıktan sonra bu şekilde getiriyoruz ve başlıyoruz. 1, 2, Şöyle 3, şöyle 4 ve şöyle 5. Bunu 4'te de bırakabilirsiniz arkadaşlar. İlla 5 falan olması gerekmiyor. Şu uç kısmını getirip şu bıraktığımız aradan, şu boşluktan içeri geçiriyoruz. Sonra buradan bunu çıkartıyoruz. Ama dikkat edin, şu ucu muhakkak tutun, geri açılıp da yaptığınız iş başa dönmesin. Bunu geçirdikten sonra yavaş yavaş şu düğümün olduğu alanı gelecek şekilde, bu boşluk burada kalmayacak şekilde burayı sıkıştırıyoruz. Son ana kadar böyle sıkıştıra sıkıştıra sıkıştıra. Buradan sonra artık ıslatın muhakkak. Düğüm burada yavaş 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 tamamen otursun.
Su yazın.
Bu bir T düğümü. Birçoğunuz biliyordur belki, bilmeyenler için de bir dipnot olsun. Sonra diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Burada da bakın bunu daha uzun bıraktık ki bu hırsız takım olacak. Burada da aynı şekilde iki kat yaptık. Bunu yaptıktan sonra yine başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve yine 5. 5 yaptık. Bu boşluğu kapatmadan diğer ucu aldık ve hemen o boşluktan geçirdik arkadaşlar. Sonra yeniden böyle sakin sakin burayı düğümü yaklaştıracak şekilde, burada boşluk kalmayacak şekilde yavaş yavaş oturtuyoruz. Bakın dikkat edin, burada bir boşluk kalmasın. Çok önemi kalmaz o zaman. Yaptığımız iş zayıf kalır. Evet, yavaş yavaş şimdi diğeri için sıkıştırıyoruz. Ne yapıyoruz?
Islat.
Islattık.
Tamam.
Yavaş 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 yavaş. Sakın bunu birden yapmayın. Misinanız yanar. Yaptığınız bütün iş boşa gitmiş olur. Gereksiz bir aceleye hiç kapılmayın. Güzelce de sıkıştırın. Tamam. Sonra hemen buraya kurşun için klipsimizi takacağız arkadaşlar. Yeri belli olsun en azından. Alt üst sonradan karışmasın. Burada da bir idam düğümü yapacağız. Şöyle bakın. 1, 2, 3 ve 4. 4 yetiyor burada. Dilerseniz 5'te yapabilirsiniz. Misinanız ince ise daha fazla yapmayın. Kalınsa 5 yapabilirsin. Şöyle yine ıslattık. Şöyle güzelce sıkıştırıyoruz düğümü ve klipsimiz çok <laughs> aşırı kaliteli. Evet. Bu buraya tam oturmamış. Heh. Şuraya oturtursak Tamam. Şimdi buradan da fazla misinamızı kestik. Üst kısma geçiyoruz. Üst kısma da normal bir fırdöndü yapacağız arkadaşlar. Yine burada yapalım. Daha net belli olsun. Şöyle taktık. Birkaç düğüm var bununla ilgili. Palomar düğüm var. Olkunot var. Ama hemen basitçe şu yine idam düğümünü buradan yaparak işimizi hızlandıralım. Evet, burada da şu düğüm hemen ıslatıyoruz. Hemen çekiyoruz. Düğüm oraya oturduktan sonra artık sıkıştırıyoruz. Sonra fazlamızı yine alıyoruz. Sonra geliyoruz bu kısımlara. Niye böyle bir şey yaptık onu hemen göstereyim size. Burada bakın, bunları bir parçasını keseceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle kestik. Hop, size bir tane köstek hazır olmuş oldu. Bakın tam da işaretlediğimiz yerden geldi arkadaşlar. Şöyle bakın, tam bu düğümün oraya kadar gelmesi gerekiyordu. Tam oraya kadar geldi. Sonra alt kısmı alıyoruz ele. Ve şurada da bakın bir tanesini bunun keseceğiz. <clears throat> Hangisi olduğunun çok önemi yok. Hemen onu da söyleyeyim. Evet, buradan da bunu kestik. Buralara da ne yapıyoruz? Köstek şurada birine bir köste hemen bağlayalım. 2, 3. Misina biraz kalın bu iğne için. O yüzden böyle 5-6'da bırakmayacağım. Salmaması için daha güçlü birkaç yerden kement atar gibi iğneyi sıkması için biraz fazla bir tur atacağız. 9, 10, 11 gibi bir sayıda yapacağız bunu. Misinamız ince olsaydı bu kadara gerek yoktu. 5 veya 6'da bizim işimiz tamam olurdu. Ama burada bu misina biraz bu iğne için kalın arkadaşlar. Islattık. Boşluğunu aldık. Düğümü biraz daha sıkıştıralım. Garantiye alalım işi. Evet. Evet. Buradan da düğümü yerine oturtalım. Evet. Yine fazlamızı kesiyoruz arkadaşlar.
Bunu da kestik. Bu üstü hemen alta geçiyoruz. Alt içinde şuradan diğer iğnemizi bağlayalım. Yani Eren abiler sağ olsunlar bu arada. Onlara tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Müthiş bir ev sahipliğiydi. Bir an olsun bize <laughs> böyle masanın üzeri hiç boş kalmadı. Çaydı, meyveydi, çerezdi falan, fındık, fıstık falan. Sonra daha acıkamadan bizi hadi artık gidelim falan derken bir baktık ki bir daha yemek falan. Artık çatlayacaktık ama zorla yine yediler, yedirdiler. Sağ olsunlar. İnce ablanın ellerine sağlık. Eren abinin de kesesine bereket. Evet. Bakın. Mutlaka ıslatın arkadaşlar bu arada.
Tehlikeli iş.
Güzelce ıslattıktan sonra düğümü şöyle bir kontrol edip oturtalım. Evet. Güzelce oturdu. Sıkıştırdık. Şimdi şuradan hoppa çiçek gibi oldu. Buradan da fazla misinamızı kesiyoruz. Yani elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum.
Çok zor.
Buradan
Zor değil. Birkaç defa yaparsan el alışkanlığı.
Öyle değil.
Hı.
Yani meşakkatli.
Tabii canım.
Çok.
hemen kurşunumuzu.
Onu çoğu geliyor da.
Tabi aslında bu klips bu iş için değil. Yani buna uygun bir klipsle yapabilirsiniz bunu. Şöyle yapın. Şöyle bakalım. Bunu attık. Şuradaki <clears throat> sistemi göstereceğim arkadaşlar size. Şu Arzu Hanım gelin. Şuradan tabii kestikten sonra bunu şöyle düzeltmeniz gerekiyor. Şöyle bakın. Burada bir T düğüm oluştu. Yani dolayısıyla bu misina bunun etrafına daha zor dolanır arkadaşlar. Sonra yukarıyı gösterelim hemen Arzu Hanım. Hop. Heh. Yukarıdaki de durum bu. Bakın düğüm tamamen T ve bedenden uzun, uzak. Dolanmaların bir hayli önüne geçer. Uzun bir köstek bıraktığımız halde yine de şöyle hiç bedene yaklaşmıyor bile. Yakın zamanda bunların da satışını sizler için paylaşacağız arkadaşlar. Maliyet hesaplaması yapacağız. Ona göre bir fiyat belirleyeceğiz. İsteyenlere üçerli, beşerli, onarlı şekilde satışını yapacağız.
Peki hangi meralarda? Onu da söyleyelim.
Hangi meralar? Şimdi bu uzun köstekli bir takım oldu. O yüzden bu bir paternoster değil, hırsızlı takım. O yüzden de bu mera, bunun merası böyle biraz daha kumluk meralar arkadaşlar. Yani takılmaların minimal seviyede olduğu, daha böyle daha az takılmaların yaşandığı, taşların az olduğu yerler.
Ama hani bu takımı siz yapıyorsanız eğer, yani takılırsa takılsın kardeşim, ben burada bu takımı kullanacağım deyip taşlık alanda da kullanabilirsiniz. Ama kendiniz yapmıyorsanız bu maliyetli bir takım olur sizin için. Çünkü ne malzemeler ucuz ne de işte bunu 10 liraya mal edip de 15 liraya satanını ben görmedim. Ya da 20 liraya mal edip de 25 liraya satanı, 30 liraya mal edip de 35 liraya satanını görmedik henüz. O yüzden de bunlar maliyetli olur dolayısıyla başkasının yaptığı takımı alıp kullanmak. Kendiniz yapıyorsanız bunları dilerseniz o taşlık alanlarda da kullanabilirsiniz ama bir kurşun bile dünya para olmuş. 30-35-40 liralık kurşunlar. O yüzden bana kalırsa bunları kumluk alanlarda mırmır, minekop.
Tabii tabii. Mırmır için.
Evet, minekop olur, mırmır olur. İşte çuprada da çok acayip verimli olur. Mesela özellikle hookworm kullanırken uzun palalı iğneler, şöyle uzun palalı iğneler sizin Çin kurdu.
Mırmır dedi Çin kurdu.
Evet, Çin kurdu kullanırsanız da bu tür iğneler çok acayip verimli olur arkadaşlar. Neyse biz artık hazırlanalım, yavaş yavaş yola düşelim diyorum.
Tabii. Gidelim.
Yağmur çamur olmadan, akşam kararmadan. <clears throat>
Kapanış konuşmasını da ekle buna.
Ama yolda yapmayalım mı onları? Yolda giderken yapalım bence.
Neyse sen bilirsin.
Yolda yola çıkarız. Hadi bakalım görüşürüz yaparız. Ondan sonra orada da kapatırız.
Tamam, burada kapatıyorum.
Şu anda hava güzel.
Arkadaşlar dönüş yoluna geçtik. Trenle yarışıyoruz şu an. Aramızda çok fark yok bu arada ha.
Ne?
Her neyse. Bu arada artık dönüş yoluna geçtik. 2 saattir Taner abiyle çene yapmaktan bizimkiler kapatamadılar telefonu.
Evet, dönüş yoluna geçtik arkadaşlar. Çok keyifli, çok eğlenceli. Çok da güzel bir gün geçti. Bol muhabbet sohbetli, bol yemeli içmeli.
Aynen.
Yani öyle bir ev sahipliği yaptılar ki İnce ablalar, Erhan abiler.
Çatlayacağım gerçekten.
Yani insan gerçekten onure oluyor diyelim. Yani <laughs>
Beleş ve para almadılar. Her şey beleşti. Tam Taner'in tam da böyle kaçırmayacağı bir durum vardı.
<laughs> ya. <laughs> Şimdi artık yavaş yavaş hava kararmak üzere. Biz yollara düştük. Artık yavaş yavaş evimize doğru gidiyoruz. Bugün de emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Şoförümüz Mustafa Bey'e.
Şoförümüz artık bu saatten sonra ona iki tane 4 numara iğne veriyorum. Mutluluktan diyor ki yakıtı benden, arabanı benden, sürmesi benden, nereye gidecekseniz diyor ben sizi götürürüm.
Uçuyor.
Dedim ki hadi bu kadar yapıyorsun o zaman iki de benden olsun. Bahşiş verdim.
Oo, çok pahalı iğneler. Oo.
Yani iki tane 4 numara, iki tane 2 numara iğneyle bu işi çözdük çok şükür Allah'a. Bayağı
İnşallah kurşun da öbür haftaya gelir.
yani öbür haftaya da kurşun gelirse bu iş olur.
Ben de kurşun promosyon.
Neyse.
Bizi Instagram'dan takip edip kanalımıza abone olursanız YouTube kanalımıza, sonrasında videolarımıza beğeni ve yorumlarda bulunursanız çok seviniriz arkadaşlar. Ayrıca hype diye bir şey varmış. Onu da yaparsanız videolarımız bir tık daha öne çıkar. Bu vesileyle bugünün keyifli geçmesinde büyük pay sahibi olan Mustafa abiye ve Yasemin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, afiyet olsun.
Tabii biz kesinlikle çok eğlendik.
Eğlendiyseniz iyi.
Her şey
İnci ablaya ve Erhan abiye ekstradan çok teşekkür ediyoruz.
tabii zaten esas teşekkür onlara. Vesile olan sadece şu arkadaşlardı.
Kan bağım var, ablam çünkü.
Evet, ablası İnci abla. Artık bundan sonra bizim de ablamız oldu.
Ablam <laughs> evet. Erhan abi de bizim Erhan abimiz, eniştemiz.
Yani Erhan abi de bizim abimiz oldu. İnşallah daha nice günlerde bir arada keyifli sohbetler yapmak umuduyla diyoruz. Evet, ne diyoruz arkadaşlar?
Rast gelsin,
Rast gelsin.
Gelsin, makinelerden ses gelsin.
makinalardan ses gelsin.
Haydi bakalım öyle olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.